Bağımsız T V'den herkese merhabalar. Geçmişin İzi programının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Programımızın bu bölümünde Girne Dağları'nın zirvesinde bulunan tanktayız. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı zamanında bir Türk tankının Girne Dağları'nın zirvesine kadar çıkıp orada kaldığı söylenir. Fotoğrafını göremeyenler bu tankın bir savaş efsanesi olduğunu sanır ama bu tank gerçektir ve bir de hikayesi vardır. iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört Lapta Muharebelerinde düşmanı yan ve gerisinden vurmak için görevlendirilen özel görev kuvvetlerine mensup bu tank, Saint Hilarion bölgesinde dar ve namüsait bir yolu kullanarak karanlığa sarkan bir zamanda buraya kadar gelmiş, ancak düşmanın yola döşediği mayının infilak etmesi sonucu bahse konu tank tahrip olmuştur. Tank hala bu dağın zirvesinde durmaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de var oldukça duracaktır. Tank mürettebatı şöyledir. Üsteğmen Mahmut Şanlıtürk, Onbaşı Gürler Erdağ, Er Abdülkadir Kurt, Er Recep Doğan Yiğit.
Türkiye'nin Van ilinde hayatını sürdürmekte olan tankın şoförü Abdülkadir Kurt, silah arkadaşlarıyla verdiği mücadeleyi ise unutmadığını söylemişti. Çiftçilik yaparak yaşamını sürdüren Kurt, o güne dair hatıralarını iki bin yirmi yılında verdiği bir röportajında anlatmıştı. Harekatın efsaneleri arasında yer alan tank ile gidilemez denilen yerlerden ilerlediklerini belirten Kurt, vatan, millet ve bayrak için Kıbrıs'a çıkarma yaptıklarını aktardı. Beşparmak Dağları'nın uçurumlarından ilerleyerek hedefe doğru gittiklerini ifade eden Kurt şöyle konuştu. Beşparmak Dağı'na komandolara destek vermeye gittik. Büyük bir mücadele vardı. İlerlerken tankımıza mayın çarparak yaklaşık bir buçuk metre havalandı. Hasar gördü. Dağa çıkarken sürekli bize ateş açılıyordu. Tankın içinde büyük bir mücadele verdik. Her taraftan ateş geliyordu. Biz de onlara karşılık veriyorduk. Allah bize fırsat verdi, onlara büyük bir zayiat yaşattık. Arkadaşlarımız da ya öleceğiz ya da onlara fırsat vermeyeceğiz dedik. Tankın içinde altı saat çarpıştık. Etrafımızda bağırıyorlardı ama korkmadık, mücadele ettik. Sabaha doğru çekilmek zorunda kaldılar. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. O günü hiçbir zaman unutamadığını aktaran Kurt, ülkenin birliği ve beraberliği için her zaman mücadele etmeye hazır olduğunu söyledi. Bağımsız T V Geçmişin İzi programının ikinci bölümünün sonuna geldik. Bu bölümümüzde Girne Dağları'nın zirvesinde bulunan tanktaydık. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere, hoşça kalın.